Dikkat et Dollar. Bu ipe dolaşırsan Profesör Keenbean'in roketi seni de yörüngeye sokar ona göre. İşte gidiyor. Tamam Dollar. Seni çekiyorum.
<laughs>
Reggie Van Dove hiç komik değil. İnsanların canını yakabilirsin.
Aa, Dollar insan değil, sadece bir köpek.
Bu lanet olası kasaları birazdan açacağız.
Ve zengin olacağız. Zengin, zengin, zengin.
<laughs> Şimdi de sıra Pinokyo burun spreyimde. <laughs> Şu ahmağa bakın. Yoksa Pinokyo köpeği demeli miyim?
Reggie kes şunu. Yeterince şaka yaptın bize. Dollar'ı şunlardan kurtar. Yoksa seni...
<laughs> Ay, tamam, tamam, tamam. <laughs> İzci sözü Richie. Bu sana son şakamdı.
İzci sözüne ne oldu Reggie?
İnan bana Richie, bunu ben yapmadım.
Zengin çocuk ve arkadaşları.
Hmm, bizi gördüler. Hadi o köpeği de.
İmdat, imdat.
Ha, iyi fikir. Bu arabayı zırhlı bir arabaymış gibi boyayalım.
Hadi bulunmadan önce sıvışalım. Hiçbir yere kaçamazsınız. Sakin olun, endişelenmeyin.
Evet, yapacak çok işimiz var. <laughs> Çaldığımız güzelim paraları sayacağız şimdi.
<laughs>
<laughs>
Bu adamlar kamyonu boşaltırken biz de kaçacağız çocuklar.
Bizi görürler, bizi görürler.
Hayır görmezler. Ayrıntılı bir planım var.
Aa, hayır, hayır kes şunu. Dursana, görecekler bizi, kes.
Hayır Dollar. Daha sonra kazacaksın.
Tamam Dollar, kazmaya başla.
Richie dur. Bekle, hırsızlar geliyor.
Hey, paltomla ne yapıyorsun öyle?
Ay, brr, donuyorum. Herhalde üşüteceğim. Aa, aa, aa.
Tamam, paltomu alabilirsin.
Hapşu!
Hey, kaçacaktınız he?
Ee, benim bir ilgim yok bununla. Onların fikriydi.
Sus be çocuk. Hepinizi içeride tutacağız.
Senin hatandı. Kaçma planları yüzünden buraya düştük. Hiçbir zaman kurtulamayacağız.
Boş ver Reggie. Üzüleceksin ama yeni bir planım daha var. Senin şakaların genelde bizi üzer ama şimdi bizi kurtaracak. Nedir bu?
Bu sandalyeye yapıştıran şaka aletim. Pinokyo burun spreyim. Dollar hatırlar bunu. <laughs> Ve zıplayan fasulyelerim.
Peki ya bu? Bu nedir?
<laughs> Şey bak, bu en korkuncu genişleyebilen otomatik araba krikosu çok iyidir. Şimdi seyret bakalım.
Bu alet bizi buradan kurtaracak. Kulübeyi kaldırınca hırsızlar şaşıracak, biz de karışıklıktan yararlanıp buradan kaçacağız.
Ganimeti sayar saymaz şu çocuklardan kurtulacağız.
Aa, bu ne?
Onlar! Onlar!
E, söylemiştim, söylemiştim bizi dövecekler.
Onları zıplayan fasulyelerinle önleyeceğiz Reggie.
Ne bu? Ah, oh.
Olamaz, olamaz, yine geliyorlar.
Tamam tamam. Pinokyo burun spreyin önler onları, merak etme.
Hı?
Aa, ay, İmdat!
Burnum yüzünden fırlıyor.
Ay ay bırak imdat! Ah, bırak beni! Bırak! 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 Bırak diyorum.
Şimdi de biraz sandalyeye yapıştırma şakası. Ve çaldığınız para polis gelene kadar sizi burada tutar çocuklar.
Söylediğim gibi şef, bu hırsızları yakalamak için ben çok uğraştım, kahramanlıklar yaptım.
Tamam Dollar. Biz gerçeği biliyoruz.
Sağ ol Reggie, iyi bir iş başardın.
Ha, önemli değil şef, bir günlük bir işti işte, ne yapalım. Oh, oh, oh! İmdat! Yardım edin! İndirin beni! Yalandı, yalandı! Richie yakaladı hırsızları! Richie! Richie kurtar beni! Richie!
Uygun bir görünüş. Şimdi de papyonumuzu bağlayalım. Tatmin edici. Bayan Rich'in konuklarının gelişi için son kontrolü yapalım bakalım. Düşünülemez. İplik parçası. Acelem olmasaydı kendimi bir güzel azarlardım.
Sıra uşağın odasının bulunduğu koridorda. Ups, özür dilerim bayım.
Aman tanrım, fırça darbesi. Bayan Rich'in konukları her an gelebilir. Hemen değişmeliyim. Oo! Çok kötü. İşe yaramaz. Bir uşağın beyaz giymesi uygun olmaz. Aşağıda acil durumlar için bir üniformam daha var. Aman tanrım, yedek üniformam temizleyiciye gönderilmiş. Konuklar, ne berbat bir durum. Ee, belki de Bay Rich'in giyebileceğim bir şey vardır.
Bayan Rich evde değildir ama uşağı Cadbury ile tanışmak için can atıyorum. Duyduğuma göre mükemmelmiş.
Evet, iyi bir yardımcı bulmak çok zor bugünlerde.
Oh, bu uşak olamaz.
Bir, bir hırsız olmalı bu. Al sana, al!
Ah, ah!
Oh, özür dilerim bayanlar. Belki hizmetçilerin odasında bir kıyafet bulabilirim. Şimdi yedek uşak üniformasını temizleyiciden almalıyım.
Oo, işte buradasın.
Ama, ama...
Ama yok. İşini yapmazsan para alamazsın. İşte profesyonel bir yer temizleyicisi.
Oh, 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 oh. En iyisi kuru temizleyici kapatmadan gideyim bari.
Şerif, şerif. Bu bölgede bir hırsız var.
Pekala madam, o haydutu sizin için hemen tutuklayacağım. Sakın merak etmeyin efendim.
Oh, o hırsız. O şortu her yerde tanırım ben.
Oh, oh.
Aa, bir soygun, istediğini al.
Yalnızca uşağın çamaşırları lütfen.
Tabii tabii başka bir şey.
Teşekkürler dostum.
Çalıların arkasında birini gördüm. Hırsız olmalı bu bence.
Oh, Cadbury. Tanrı'ya şükür ki sizsiniz. Hırsızı yakalarken gördüm.
Evet madam, çantanın içinde diyebilirim.
Neredeyse geldik Dollar. Birkaç dakika içinde film yıldızıyla tanışacaksın dostum.
Yap, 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 yap.
Rich Film Stüdyolarına hoş geldin Richie.
Teşekkür ederim. İşte Dollar. Tintin Ken robot süper köpek. Tintin orada yeni filmini çekiyor. Hadi gidip bir imzasını isteyelim.
Yap, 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 yap.
Tamam Tintin Ken, yeni sahne için zaman geldi. Hey sen, sette imza istemek yasaktır, dışarı. Hadi yürü bakalım, hadi dışarı. Evet, ben başla deyince şu tepedeki büyük kayanın şehrin üstüne düşmesini önleyeceksin. Evet, başla. Evet, hadi.
Oo, Dollar'ın başı dertte.
Ah, Tintin Ken kurtaracak onu şimdi.
Tamam dostum. Tintin Ken filmini çekerken sana imzasını verecek. İyi bir adam.
Güya iyi bir adammış. Tintin Ken'i büyük bir yıldız yapan benim gibi büyük bir yönetmendir. Stüdyomu bıraktığı için onu mahvedeceğim. Parçalara ayıracağım. Görecek gününü. <laughs>
Sahnen geliyor Jose.
Geliyorum, geliyorum. Tintin Ken'i ele geçirip kariyerini mahvedeceğim. Ve ben zengin olacağım. <laughs>
Kara Fantom'un seni kaçırdığı sahne için hazır mısın Tintin?
Hazırım.
Başla. Kesin, tamam, harikaydı, evet harikaydı.
Yap, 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 yap.
Oh, Jose, ne oluyor? Daha demin Tintin Ken'le seni çektik, öyle değil mi ha?
No, ben değildim patron, biri fantom kostümümü çaldı.
Eğer gerçek aktör değilse biri gerçekten Tintin Ken'i kaçırdı.
Yap, yap. Ha?
Bu bulmamız gereken şey. Hadi bütün stüdyoya bakacağız.
<laughs> Bir işlem daha ve... Tintin Ken tamamen kontrolüm altında. İşte. <laughs> Kahramanlık devrini çıkarttım ve kötülük elektrodu koydum. Şimdi söylediğim her pis işi yapacaksın güzel köpek.
Peki usta.
Seni filme alıp Richie Rich'e mesaj göndereceğiz. <laughs>
Her yere baktık Dollar. Ama hiçbir yerde tek bir iz bile yok.
Yanılıyorsun Richie Rich. Tintin Ken tam karşında duruyor.
Az bir paraya çalışmaktan bıktım Richie Rich. Bundan böyle üstün güçlerimi senin elmaslarından başlayarak çalmak için kullanacağım. Evet, böylesi daha akıllıca olacak. <laughs>
Oh no, not my hero. No, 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 no.
Tamam Dollar. Tintin Ken hiçbir zaman çalmaz. Biri devreleriyle oynamış olmalı.
Yap, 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 yap.
Hadi Tintin Ken'i durdurup onu yöneteni ele geçirmemiz gerekiyor.
Bütün kapılar kapandı ve asansör çalışmıyor Richie. Hiç kimse en üst kattaki elmaslara ulaşamaz.
Yukarı!
Bu Tintin Ken.
Her yer kilitli. Yukarı çıkıp onu durduramam.
Süper tutuculu tenis ayakkabılarımla bunu yapabilirim efendim.
Kamera hazır. Başla. Çatıyı aç ve elmasları çal Tintin Ken.
Lazerli aletimi hiçbir şeye değişmem. Aa, yapışkan bir durumdasın Dollar. Bak.
<laughs> Yukarı, yukarı geliyorum.
<laughs> Kes!
Tamam Dollar, rahatla. Onun kahraman bir köpek olduğunu başka bir köpek kullanarak kanıtlayacağım.
Ha, robot köpeğin hazır olmak üzere Richie. Süper koklayıcı alet nerede? Evet, süper koklayıcı alet buradaymış. Oo, o, o, o. Hmm. Ha, işte Richie, ikinci Tintin Ken. Oh, oh, oh. Oh.
Hmm, bir yerde hata yaptım herhalde.
Pekala profesör. Oh, Dollar süper koklayıcımız. Bak, eski Cecil Demis stüdyoları. Hadi, iddiaya girerim ki Demis onu bir suçlu olarak programlamıştır.
Hoş geldin Richie Rich. Tintin Ken'in son filminde rol almak için tam vaktinde geldiniz. Tintin Ken Fort Knox'taki altınları çalıyor. Ne hoş değil mi? <laughs>
Fort Knox'a gidip Demis'i durdurmamız gerekiyor. Çok garip. Demis ve Tintin Ken bizden önce gelmiş olmalıydılar. Ama tamam. İddiaya girerim Tintin Ken Fort Knox'un altından gelecek Dollar. Aferin Dollar. Aferin Dollar. Buldun onu. Şşş, bak.
Aferin Tintin Ken, aferin oğlum. Hadi devam et şimdi, hadi. Milyonlarca dolarlık altın. Hepsi benim, hepsi. <laughs>
Tintin Ken'i Demis'ten uzaklaştırmak için yeniden programlayacağız. Dosya dolabını kullanacağız ve portatif kaynak aletimi de tabii. İşte şimdi oldu Dollar. Sonunda kahraman olacaksın oğlum. Şşş. Oraya git. Seni Tintin Ken sansın hadi. Gerisi benim işim.
Aferin Tintin Ken, aferin oğlum. Her dakika hızlanıyorsun. Şimdi de şunları taşı bakalım, hadi.
Süper güçlü mini mıknatısım onu bana çekecek. Bir vidayı çevirince kendine döneceksin Tintin Ken.
Bu Richie Rich'in aptal köpeği olamaz.
Ve Richie Rich.
Ve Tintin Ken eski kahraman haline dönmüş olarak karşınızda.
Kıpırdarsan bir daha köpeğini asla göremezsin.
Aa, Dollar'ı uçan kamerasına götürüyor.
Bana bırak Tintinken. Dömis'i önleyeceğiz. Dollar'ı kurtaracağız ve ismini de koruyacağız. Hem de bir seferde. Richie'den Irona'ya. Richie'den Irona'ya.
Tamam Richie, film aletlerin geliyor. Yola çıkıyorum.
Işıklar, kamera, başla.
Ne?
Sahne bir, ilk çekim. Tintinken kötü yönetmen Cecil B. Demis'i önler.
Yukarı, yukarı. Geliyorum.
Harika. Dömis'e final için zoom yapalım hadi. Evet, son fotoğraf da emniyet için. Dollar dikkat et. Hey Dollar, sonunda filme girebildin dostum.